Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size bir ciğer tava tarifi vereceğim. Çok güzel bir ciğer yiyeceksiniz eğer seyreder ve dinlerseniz. Şimdi biz ciğerlerimi şöyle jülyan jülyan doğrayacağım. Ciğerleri güzel ayıkladım zarını. Ondan sonra tabi ciğerler de bizim kurbandan kalma. Böyle jülyan jülyan doğruyorum. Bunu güzel kavuracağım. Birazcık sıvı yağ koyuyorum. Kavuracağız ya ciğerimizi. Şöyle çok da fazla kızartma gibi koymuyorum. Yanına da şöyle bir tutam inek yağı atıyorum. Ve ocağımızı yakıyoruz. Şimdi güzelce doğramış olduğumuz ciğerleri yağ biraz cosurdasın, üstüne atacağım. Güzelce kızartacağım. Çok kaliteli ve güzel bir ciğer yiyeceksiniz. Onun için lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi söyleyeyim, sonra demeyin. Aa ciğer güzeldi ama beğenmeyi unuttuk. Ya unutma, bir tane bastık. Ciğerimiz şimdi rengini döndürdü. Bakın şöyle ciğer pişmeye yüz tuttu. Şöyle bir iki tane biber doğradı, onu da doğradım. Şimdi bunlarla biraz kavrulacak bu. Suyunu çekecek biraz şöyle. Hani kavurma olacak bu. Yaprak ciğer, hani kebapçılarda yiyoruz ya. Yaprak ciğer yaptık baba. Böyle biraz kavrulsun. Bu arada ciğerin olmazsa olmazı biliyorsunuz. Mor soğan. Şöyle ortadan bir çizik atıyoruz ve soğanımızı doğruyoruz. Jülyan. Ciğerimiz jülyan oldu. Soğanımız da jülyan olsun. Şimdi bunun üstüne ince bir sumak. Oo! Ne de yakışır baba be. Maşallah. Maşallah. Yemekliyiz diye mor soğanlı ciğer yemeyelim mi baba? Vallahi güzel oldu. Ey yavrum ey. Bolca bir soğan salatası. Ciğeri de koyarız abicim.
Evet, ciğerimiz de oldu. Bak arkadaş. Çok güzel. Harika bir tava yaptık. Şimdi bunu alalım servis tabağımıza. Güzelce. Biberler de öldü içinde. Harika oldu be. Çok güzel gözüküyor. Şimdi baharatlarını atıyorum. Bir çimçik pul biber atıyorum. Bir çimçik kekik atıyorum. Oo. Şimdi olmazsa olmaz kimyon. Şöyle bir çimçik de ondan attık. Ve tuzu. Tuzunu da attıktan sonra ince bir karıştıralım abi. Oo. Gönder şöyle. Maşallah, maşallah. Ciğere bak. Şöyle sıktığın zaman suyu damlayacak. Harika olmuş. Tavsiye ederim. Çok güzel bir ciğer oldu. Lütfen beğeni yapın. Size de afiyet olsun.